Normalleşme sürecini bekleyenler arasında evlenmek isteyen çiftler de vardı. Salgın nedeniyle ertelenen nikahlarda özellikle sonbaharda patlama yaşanacak. Özay Arad'ın haberi.
Mutlu sona giden yol bu dosyalardan geçiyor. Yakında Büşra Nur Mert ve Emre Ölçek'in hazırladığı dosyada onların arasında yer alacak. Ne zamana gün?
6 Eylül.
Daha önceden belirlenmiş.
Evet, bu 2019'da belirlendi. Düğün olarak yapacaktık ama nikaha çevirdik.
Hazırlıklar yapılırken ikinci pandemi ihtimali de unutulmuyor. Ne olur?
Şansımıza bakacağız artık, yapacak bir şeyimiz yok.
İptalini gerçekleştireceğiz. Kimseyi riske atmaya gerek yok.
Nikah hazırlığı yapan sadece bu genç çift değil.
Şu anda müracaatlarımızı açtık. Pandemi süreci gibi değil.
Talepler var, fazla, hem de haddinden fazla talep var. Pandemi öncesinde Haziran ayına gün alanlarsa beklemede.
100, 200, 500 kişi davetliyle kıyacaksalar ertelemeyi planlıyorlar.
Beklemek istemeyenlerin nikahları kıyılıyor. Nikah başvuruları aylara göre alınıyor. Bunlar başvurular. Mart, Nisan, Mayıs aylarında kıyılması gereken nikahların dosyaları. Hepsi burada bekliyor. Yeni başvurular da var. Haziran, Temmuz, Ağustos. Ne olacağı bilinmiyor. Bu durumda Eylül, Ekim ne olacak?
Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık'ta çok büyük bir yoğunluk bekliyor bizi.
Normalleşme sürecinde nikah ve düğünlerle ilgili henüz bir açıklama yok. İki şahit ve sosyal mesafe kuralları uygulanıyor. Ancak Bahçelievler Belediye Başkanı Doktor Hakan Bahadır çiftlerin ve ailelerin yoğun isteği üzerine inisiyatif almış. Nikah dairesi dezenfekte edilerek sosyal mesafe kuralları uygulanarak çiftin anne, baba ve kardeşleri nikaha katılabiliyor. Artık nikahlarda işte böyle maskeyle kıyılacak. Gelin maskeli olacak ama tabii ki maskesi vardı, otomatikman çıkardı. Nikah mı? Var mı maske? Maske de yanınızda. Evet, sadece evet demek için o maskeler çıkarıldı. Yanlarında maskeleri de var hazır gelinimizin ve damadımızın. Bakın, evet, bundan sonra bütün gelinlerde, bütün damatlarda maske, nikah memurumuzda maske, şahitlerde maske. Dediğimiz gibi sosyal mesafe kuralları uygulanıyor. Bakın davetliler de aynen bu şekilde ikişer boşluk bırakarak oturuyorlar ki az sayıda davetliyle birlikte bu nikah kıyılıyor.
Evet.
Çiftler artık koronadan önce evlendik ya da koronadan sonra evlendik diyecek. O çiftlerden biri de Elif Nur Akarslan ve Mustafa Alkış. Elif Nur Antalya Manavgat'a gelin gidiyor.
Çok stresli bir dönem geçirdik. Gerçekten çok zor oldu. Yani şu ana gelene kadar artık insan inanamıyor yani olacak mı olmayacak mı diye.
Ben ilk önce nikah salonlarının açık olup olmadığını araştırmaya çıktım zaten. <laughs> Öğrendikten sonra içim rahatladı.
Ben sayıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şahitlerinizle beraber 11 kişi tanıklık etti. Pandemi dönemi olmasaydı kaç kişi olurdu bu salonda?
Bence
Almazdı muhtemelen. <laughs> Almazdı muhtemelen burası.
Elif Nur ve Mustafa Alkış çifti pandemi sonrasında mutlu sona ulaşan çiftlerden biri. Ne diyelim, darısı diğer çiftlerin başına.